İstanbul'dan Bursa'ya uyuşturucu getiren tacirler yakayı ele verdi. Gemlik'te durdurulan araçta yapılan aramada iki kilo yetmiş gram metamfetamin ele geçirildi. Gözaltına alınan iki zanlı adliyeye sevk edildi.
İstanbul'dan getirdikleri uyuşturucuyu Bursa'da piyasaya sürmek istediler ancak polisi hesaba katmadılar. İki kişinin Bursa'ya yüklü miktarda uyuşturucu getireceği bilgisi üzerine harekete geçen narkotik ekipleri Gemlik ilçesinde önlem aldı. Beklenen araç Gemlik gişeleri çıkışında takibe alındı ve operasyonun düğmesine basıldı. Narkotik köpeği Alfa'nın da katıldığı operasyonda araçta yapılan aramada iki kilo yetmiş gram metamfetamin ele geçirildi. Gözaltına alınan iki zanlıdan biri yaşı küçük olduğu için Çocuk Şube Müdürlüğü'ne teslim edildi. Emniyet işlemleri tamamlanan iki zanlı da uyuşturucu ticareti yapmak suçlamasıyla adliyeye sevk edildi.